Uçucu yağ kullanırken nelere dikkat etmemiz gerekiyor? Birincisi, uçucu yağlar çok yoğun aktif bileşen içeren bitkisel ham maddelerdir. Ondan dolayı direkt cildimize, vücudumuza ya da mukozal bölgelere uygulanmaması gerekiyor. Taşıyıcı yağ dediğimiz sabit yağların içerisinde seyreltilerek uygulanması gerekli. Tabii burada seyreltme oranı bebeklerde, çocuklarda, yetişkinlerde, hamilelerde, emziren annelerde ve yaşlılarda değişiyor. Örneğin bebeklerde %0,25 ile %0,5 arasında seyreltme yapılır. Buna dikkat edilmesi gerekiyor. Bir diğer husus da hastalıklara göre seyreltme yapılıyor. Örneğin romatizmal bir rahatsızlığı varsa doz ona göre ayarlanıyor. Ya da masaj yapılması gerekiyorsa daha düşük oranlarda seyreltme yapılıyor gibi bu tarz konulara dikkat edilmesi lazım. En önemli konulardan bir tanesi de 6 aydan küçük bebeklere aromaterapi uygulaması yapılacağı zaman muhakkak uzmana danışılması gerekli. Yani aromaterapi eğitimi almış doktorlarımıza ve eczacılarımıza muhakkak danışın dozajlama konusunda, seyreltme konusunda. Uçucu yağların özellikle dahili kullanımında kronik bir rahatsızlık varsa ya da düzenli olarak ilaç kullanılıyorsa kullanılan ilaçlar göz önüne alınarak dozajlama yapılması gerekiyor. Çünkü uçucu yağlarla kullanılan ilaçlar arasında etkileşim söz konusu. Dahili kullanımda ise kronik rahatsızlığı olan ve düzenli ilaç kullanımı olan kişilerde muhakkak doz ayarlaması yapılması gerekiyor. Bir de ilaç ve uçucu yağın etkileşimi de söz konusu olabilir. Ondan dolayı hangi ilaçlarla hangi uçucu yağlar kullanılır, hangi uçucu yağların kullanılmaması gerektiği konusunda aromaterapi eğitimi almış eczacılarımızdan ve doktorlarımızdan destek almanız gerekiyor. Uçucu yağları nasıl saklamamız gerekiyor? Bu da çok önemli bir konu. Koyu şişelerde, özellikle amber renkli şişe, yeşil renkli ya da mavi renkli şişelerin içerisinde saklanılması gerekli. Şeffaf şişelerin içerisinde saklandığında güneşle birlikte güneşten dolayı oksidasyona uğrayabilir ve içerisindeki aktif bileşen oranı düşebilir. Koyu şişelerde serin yerde saklanması gerekiyor.
Bir diğer önemli konu ise uçucu yağların tağşiş edilmesi. Yani uçucu yağın içerisinde başka bir uçucu yağın karışması ya da karıştırılması. Piyasada tağşiş edilmiş ürünler görüyoruz. Bundan dolayı buna da dikkat edilmesi gerekiyor. Bir uçucu yağın tağşiş edildiğini nasıl bilebilirsiniz? Gaz kromatografisi denilen bir analiz yöntemi var. Ancak o analiz yöntemiyle uçucu yağların tağşiş edip edilmediğini anlayabilirsiniz. Kokusundan ya da renginden, dokusundan anlamak biraz zor. Ondan dolayı güvenilir markalardan uçucu yağları almanızı tavsiye ederim. Uçucu yağları biz cildimize uyguluyoruz. Ağız mukozasında kullanılabilir, kulakta kullanılabilir, anüste kullanılabilir, vücudumuza uygulayabiliriz, dahili olarak kullanılabilir. Ancak göze temas ettirilmemesi gerekiyor. Uçucu yağ içerisinde bir de fotosensitif özelliği olan uçucu yağlar var. Örneğin limon gibi, bergamot gibi sitrus türevleri fotosensitif özelliği olan uçucu yağlardan bazıları. Bunları kullanırken şuna dikkat etmemiz gerekiyor. Bunları sürdüğümüzde direkt güneşe çıkmıyoruz. Özellikle akşamları kullanıyoruz. Eğer bunları sürüp güneşe çıkarsanız lekelenmeye neden olur, tahrişe neden olur ve irritasyona neden olur. Ve en son olarak uçucu yağ kullanırken en önemli konu aromaterapi eğitimi almış sağlık danışanlarından destek alarak kullanmanızı tavsiye ederim. Görüşmek üzere.